Evet, Motomania'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konuğumuz yine Yamaha Y B R yüz yirmi beş. Semih, hoş geldin abicim.
Hoş bulduk.
Semih benim hem takipçim hem de komşum burada. Ee, reklamcı kendisi. Şimdi arkadaşlar bakımını yaptığımız bütün motorların neredeyse artık böyle şeyini yapıyoruz. Genel e, bakışını yapıyoruz. Bu formatta çok beğenildi. Devam etmek istiyoruz ondan. Ee, hem kullanıcının görüşlerini alıyoruz hem kendi fikirlerimizi beyan ediyoruz. Kısa şöyle bir on dakikalık videolar yapıyoruz. Şimdi ben ilk önce size bir teknik özelliklerden bahsedeyim. Sonra eksileri artıları konuşalım.
Tamam abi.
Ee, yüz yirmi beş C C arkadaşlar görüyorsunuz. Hava soğutmalı, e, karbüratörlü bir motor bloğumuz var. on beygir, on sıfır beş diyor da on beygir diyelim biz. Ee, önde disk fren kullanmışlar. Arkada ise maalesef kampana, benim çok sevmediğim bir teknoloji biliyorsun.
Arkaya disk yapsalar fena olmazmış.
Aynen, fena olmazdı. Arkada kampana e, ne yapıyor? Fren kullanıyor. Şimdi bu motorların biliyorsunuz yenisi artık hani Y S yüz yirmi beş adı altında çıkıyor. O da kırk sekiz bin lira mı ne olmuş Semih fiyatı?
kırk dokuz bin lira şu an güncel fiyatı.
<laughs> kırk dokuz bin lira mı güncel fiyatı?
kırk dokuz, kırk dokuz bin lira olmuş.
İnanılmaz bir rakam. Yani yüz yirmi beş C C motor için çok ciddi bir bedel bence.
Çok inanılmaz bir rakam.
Allah sonumuzu hayretsin diyorum.
Abi.
Bunların da piyasası çok değişken. İşte on beş on altıdan başlıyor. İşte otuz otuz beş temizleri kırk.
elli bin liraya koyan gördüm.
elli bin lira isteyen var.
İstanbul Beylikdüzü'nde. Şu an aynı beyaz üç bin kilometre.
Beylikdüzü'nde üç bin kilometre elli bin lira istiyor. O da güzelmiş.
elli bin T L.
İnşallah satar yani, ne diyelim. Şimdi e, ben bu motoru niye yani çekelim istedim. Motor da kaç kilometrede? Orijinal yirmi iki bin kilometrede arkadaşlar ve hiç açılmamış makinesi, ellenmemiş, gördüğünüz gibi tertemiz bir motosiklet. Yani piyasada bu şekilde bir Y B R bulmak gerçekten çok zor değil mi Semih? Yani sen şimdi bunu satsan çok samimi söylüyorum, böyle makine bile zor bulursun.
Aynen öyle. Aynen. Tabii ki. Yani aynı parayı vermeye de kalksam yine de böyle bir temiz motor bulamam.
Böyle bulamazsın. Ondan çekmek istedim. Şimdi ben bunu, bu Y B R'leri mesela C B F'leri niye tavsiye ediyorum gençlere, ama gençler pek beğenmiyorlar aslında. Çünkü gençler hep dediğim gibi yani böyle bir görünüşe odaklı e, alışveriş yapıyorlar. Şimdi arkadaşlar rahmetli Altınal Adam derdi ya, bu Y B R gibi C B F gibi motosikletlerde motosiklet sizi taşır. Ama Çin malına binerseniz siz motosikletini taşırsınız derdi.
Çok çok doğru söylemiş abi.
Bu hissiyatı da aslında sen anlatabilirsin. Neden? Daha önce farklı motorlar denedin. Değil mi? Ne kullandın mesela daha önceden?
Ben daha önce Mondial S F C yüz Cup tarzında motosiklet kullandım.
Tamam.
Çok sorun yaşadım. Yolda giderken vidalarım düştüğü oldu. E, onun dışında e, zinciri yağlamak için kapağını söktüğümde tekrar taktığımda vidaların yalama yaptığını gördüm.
Hı hı. Evet. Malzeme kalitesizliğinden.
Malzeme kalitesizliği, yani her tarafına zırıltı geliyordu diyebilirim.
Aynen. Sonra Drift falan da kullandın.
Evet, yüz yirmi beşlik drift kullandım. iki bin on dört model motordu.
Drift kullandım. Hı hı.
O da aldıktan bir hafta sonra üst kapağı ses yapmaya başladı. Ben de o yüzden aldım fiyatın aşağısını satmaya sattım.
Al, sattın.
Peki mesela kıyaslarsan bu konsepte motorlar, yani bir, bir alt konsepte. Şimdi bu motoru kullandıktan sonra durum ne oldu peki?
Bu motoru, bu motoru ilk bindiğim zaman mo-, gel ben motora binmiyormuşum, onu anladım.
Neye değişti? Motor hissiyatını, gerçek hissiyatı anladın değil mi?
Evet, evet, yani motosiklet asıl buymuş dedim. Beni gerçekten taşıyor, onu anladım.
Aynen. İşte bizim de anlatmak istediğimiz bu gençlere. Yani ondan mesela başlangıç motoru çok soruyorsunuz ya arkadaşlar. <clears throat> Hocam ne alalım falan vesaire. Abi bu tarz mesela temiz ama makinesi ellenmemiş, açılmamış, oynanmamış bir motosiklet bulursanız bu tarz bir motosikleti ne yaparız biz tavsiye ederiz size. Ee, ki yakıt da çok iyi değil mi? Yani yakıt da memnunsun.
iki nokta dört litre yakıt gördüm ben bunda ve, e, yoğun kullanım.
iki nokta evet.
Yoğun kullanımdan kastım şöyle, e, gazlamıştım. Otobanda yüz yirmi ile gittiğim de oldu. Yokuş yukarı yüz ile zorladığım da oldu. Normal fıtı fıtı gittiğim de oldu.
Hı hı.
iki nokta dört litre yüz kilometrede.
iki nokta dört litre çok iyi abi. iki litre gerçekten karbüratörlü motor için efsane, e, bir yakıt değerleri.
Karbüratörlü bir motor için gayet iyi yani.
Yani yakıt az, e, motosiklet, yani gerçek bir motosiklet kültürünü size yaşatıyor. Anlatabiliyor muyum? Orası çok önemli. Bu Çin mallarında çoğu o hissiyatı bulamıyorsun. Hatta daha önce de uyarmıştım ya, Dragstar dedim ya, bir kez dedim binin bu Dragstar'a, Shadow'a ya da o konseptli motora. Gerçek cruiser'ın ne olduğunu anlayın. Ondan sonra hareket edin. Tabii orada hani sadece parasal odaklı düşünmeyelim. Yani işin gerçeğini konuşmak lazım. Şöyle bir çok sade, standart bir göstergemiz var. Görüyorsunuz. Burada hız göstergesi koymuşlar. Analog olması iyi. Tamir edilebilir aslında.
Aynen öyle.
Yani yeni teknoloji namına hiçbir şey yok tabii ki bu makinede. Yani şimdi onu beklememek lazım. Bu sadece aynen.
Arıza yapan göstergesi de yok.
Bu sadece aslında şehir içerisinde ulaşım amaçlı yapılmış bir motor. Aslında o bir eksi olarak değerlendirebiliriz. Neden? Ee, yani çok böyle uzun yola falan gelecek bir motor değil. Tam gidersin de yani yorucu bir motor.
Ya gidilir, evet. Bir günde iki yüz elli kilometre yol yaptığım da oldu. Tabii ister istemez yoruyor. seksen doksan gitmek zorunda kalıyorsunuz.
Hı hı.
Selesi biraz sert olduğu için yoruldum. Sırtım ağrıdığı oldu.
Sırtın ağrıdı.
Aynen. Biraz yoruyor yani.
Hı hı. Zaten o amaçla da yapılmamış yani alet. Yani uzun yol amaçlı şehir içi kullanmak için yapılmış.
Tabii şehir içinde kullanmak amaçlı.
Selesi harbiden sert bu motorun. O bir eksi olarak kullan düşünebilir. Başka eksilerde mesela egzozun çok sallandığını söyledin Semih.
Evet.
Onu bir gösterelim istiyorsan.
Ee, egzoz şu şekilde dokunduğumda bile görüyorsunuz.
Evet.
Çok sallanıyor. Bu motoru çalıştırdığımda rölantide çalışırken ben egzoz sallanıyor.
Aynen. Füze gibi egzoz var zaten maşallah.
Evet.
Böyle bunun egzozu meşhurdur zaten Y B R'nin.
Ama bu egzoz sayesinde motorun sesi hiç çıkmıyor.
Ama hiç çıkmıyor değil mi? Bir çalıştıralım o zaman Semih.
Tamam, çalıştıralım.
Şöyle duysunlar sesini abicim. Aha motora bak nasıl çalışıyor ya. Görüyor musunuz abi? İşte bak. Hep bahsettiğimiz olay. Titreşim.
Titreşim yok denecek kadar az. Ya tek silindirde olabilecek bir titreşim.
Hı hı.
Ama motor beş bin devre geldiği zaman bilmiyorum, belki sadece bu motordadır. beş bin devirde bir titreşim geliyor, sonra geçiyor.
Sonra geçiyor diyorsun.
Evet.
Şimdi bak daha önce söyledim ya, böyle rahat çalışan motor kolay kolay bozulmaz. Ee, yani öyle bir şey var.
Başka mesela eksi olarak o rölanti ile ilgili bir şey söylemiştin sen.
Ha, evet, e, karbüratörlü olduğu için sabahları çalıştırdığım zaman özellikle soğuk havalarda ısınması için gaz böyle bekleme, gazı açarak beklemek zorunda kalıyoruz.
Beklemek zorunda kalıyorsun.
Ben de ona şöyle bir çözüm buldum.
Evet.
Üzerimi giyinirken e, ısınması açısından şurada kartı buraya sıkıştırdığım zaman hiç gaz vermeden marşa bastığında motor yüksek devirde çalışıyor.
Seni kartı sıkıştırıyorsun tabii tam bak şeyi, gaz kolun şeyine. <laughs>
Görüyorsun.
Ha, böyle ısıtıyor. Onu tampon yapıyorsun yani.
Aynen öyle. Bunu buradan çektiğin zaman devir düşüyor ısındıktan sonra.
Hop da çektiğinde. <laughs> Evet. Bizim Türkleri arkadaşlar kim hiçbir şey durduramaz. <laughs> Türkler aynen Türkler bir şekilde yaparlar yani.
Yani gazla beklemektense.
Abi manetler güzel, elcikleri değiştirmişsin zaten vesaire. O yani çok kalitesiz malzemeler değil yani. Yani motor güzel abicim. Şimdi bu arkada kampan olması işte yani biraz daha hani bir disk olsaymış değil mi?
Evet, evet. Yani ama motorun gittiği hız belli. O yüzden çok da bir de yaşına göre sonuçta.
Tabii ondan
Bunu iki bin yirmi birde üretilen bir motor değil.
evet. Bu motor iki bin on dört müydü?
O yüzden aydınlatma. iki bin on dört model.
iki bin on dört model ama gel maşallah yani bebek gibi motorun.
Evet.
Ön frenleri falan güzel motosikletin. Dediğim gibi yakıtı az. Aydınlatmadan falan memnun musun Semih?
Aydınlatmadan memnun değildim. Xenon taktıktan sonra memnun olmaya başladım.
Xenon taktın, o işte öyle çözdün.
Aynen.
Stickerları falan da güzelmiş ha. Güzel yaptırmışsın.
Kendim reklam işine uğraştığım için.
Beğendim. Tabii reklamcısın ya. Baksana şu şeyler falan ne güzelmiş ya.
Hocam şuradaki daha güzel ya.
Hangisi?
Şu hoşuma gitti. Bundan bir tane istiyorum.
Tamam.
Ha, çok güzelmiş harbiden bu.
Bundan hatta iki tane istiyorum.
<laughs> Güzelmiş harbiden.
Hocam bizde de var. Bak.
Başka şey?
Bir sürü her yerde var.
Evet. Sen de gitmişsin o C R F yapıştırmışsın. Revival'e gitmiş C R F şeyleri yapıştırmış. <laughs> Gelen bakıyor zaten bir şok oluyor.
Aynen.
Peki başka seni eksi olarak nitelendireceği bir şey var mı abicim?
Eksi olarak başka bir şey sayamayacağım çünkü motor muhteşem ötesi. Yani Japon malı her zaman insanı mutlu ediyor.
Evet. Evet. Gerçekten güzel motosiklet. Senin motorun da çok güzelmiş. Ama dediğim gibi yani bu temizlikte motor bulmak çok zor Y B R'de. Hani o bir handikap. Yani böyle bir motosikleti şu anda bu temizlikte hiç makinesi açılmamış, böyle ellenmiş bir motosikleti o da otuz bin bandından aşağı bulamazsın.
Evet.
Yani şu an piyasa o vaziyette maalesef.
Aynen öyle.
Anahtarı izliyor ya motorda.
Ee, yani iki, iki sene önce bu motosiklet on liraya, on iki liraya, on beş liraya satılıyordu biliyorsun. Ş-, şu an o hale geldi.
Şu an e, otuz bin lira böyle bir temizlik.
Yani aynen minimum otuz bin lira.
Minimum otuz bin lira aynen öyle.
Ama değer mi? Hani piyasaya göre şimdi birçok arkadaş şey diyebilir. Yani ben vermem otuz bin lira Y B R param veririm falan. Yani piyasa böyle abi şu an. Yani verilir artık.
Ama şöyle bir şey var.
Yani elli C C'ler yirmi iki lira oldu.
Bu motor bu motor yetmiş bine seksen bin kilometreye de gelse eğer yağını bakımlarını düzgün aksatmazsanız yani hiçbir sorun çıkaracağını ben sanmıyorum.
Evet, sorun ya zaten şimdi biz onu anlatmaya çalışıyoruz insanlara. Hani sorunsuzluk benim için önemli olan, anlatabiliyor muyum?
Aynen öyle.
Bir tane bir şey alıp elli tane sorun yaşadıktan sonra zaten insanların psikolojisi de bozuluyor. Hemen satma eğilimine yöneliyorlar.
Aynen öyle.
Ama bu motor e, ki Inazuma incelemesi yapmıştık. Abi mesela Bülent abi kaç kilometre kullanmış motor. Adam diyor ki hiçbir şey diyor başıma gelmedi yani. Bir tek yağını değiştiriyorum abi diyor. Anlatabiliyor muyum?
Aynen ben de öyleyim. Sadece yağını değiştiriyorum.
Sen de öylesin. Bir tek yağını değiştiriyorsun.
Başka bir şey yapmıyorum.
Başka hiçbir şey yapmıyorsun motosikleti. Sorunsuz, kafan rahat biliyorsun. Yani hele şu ülke ekonomisinde bizim için çok kıymetli olan şey bu aslında.
Aynen öyle. Tabii ki.
Anlıyor musun? Sorun çıkarmadan e, binmek.
Mesela burada bir tane iki yüz elli N K var. Onun da şeyini yapacağız. Şimdi bir sürü sorunu vardı. Çözdük ettik filan. Daha motor beş bin kilometrede. Anlatabiliyor muyum? Olay bu. Vallahi tavsiye ediyoruz abicim. Motorunda maşallah var dediğin gibi. E, Allah sana kazası belası binmeyi nasip etsin Semih.
Amin. Amin. Çok teşekkür ederim Gökhan abi.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
Sen de sağ ol.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın diyelim. Görüşmek üzere, saygılar.